Herkese merhabalar. Bu videoda çıkmış olan işlem yeteneği sorularını konuşacağız arkadaşlar. Buradaki sorular T Y T, A Y T, K P S S, ALES, D G S ve Y G S sorularından oluşmakta. Olabildiğince güncel tutmaya çalışıyorum soruları. Bir bakış açısı kazanmış oluruz burada. Mesela konu anlatımını bir yerden çalıştın. Geldin bir de çıkmışlar neler. Burada görmek istiyorsan gel bu videoları izle ya da bunun P D F'sini indir. Kendin önce çöz sonra incele. Ama bakış açısı kazanmak adına mutlaka videoyu izlemek verimli olacaktır. İlk sorumuz şu şekilde: birden ona kadar sayılar verilmiş. Bize her kutuya farklı sayı gelecek şekilde yerleştiriyoruz. Artık Ö S Y M bu tip soruları çok seviyor ve bir tane soruyor diyebiliriz. A, B, C, D, E toplamı kaçtır şeklinde bizlere sormuş. Şimdi burada bakış açımız şu, şöyle olması lazım. Şimdi hepsini bölme kullanmış. Hepsi. Toplama, çıkarma, çarpma, bölme kullanabilirdi ama burada hepsini bölme seçtim. Şimdi ilk bakış açım şu şekilde olmalı. Mesela ben biri tüm sayılarla kullanabilirim. üçü altı, dokuzla kullanabilirim. Ama bakınız burada tek başına takılan bir yedi asalımız var. Bunu sadece ve sadece bir ile kullanabiliriz. O zaman şöyle diyelim. yedi ve biri ilk kutularda kullanalım. yediyi kullandım. Yani yedi bölü birden yedidir. yedi ve biri kullandığım için bu sayıları eledim. Daha sonra bölebileceğim sayılara bakıyorum diğer sayılar arasında. Mesela iki dediğimiz sayıyı dört ile, altı ile sekiz ile kullanabiliriz. Ama mesela burada dokuz dediğimiz sayıyı sadece ve sadece üç ile kullanabiliriz. Yani biraz asal mantığı düşünmeye çalışıyorum. üçü altı ile kullanabilirim. dokuz ama tersten gidiyorum biraz da bakın. dokuzu kimle kullanırım? üç ile kullandım ve cevabı üç olarak buldum. Şu anda sekizi kiminle kullanabilirim? sekizi dört ve iki ile kullanırım. altıyı kiminle kullanabilirim? altıyı sadece ve sadece iki ile kullanabilirim. altıyı ikiye böldüm üç. Elimizde dört, beş, sekiz ve on kaldı. on sayısını beş ile kullanabilirim. on bölü beşten ikidir. Elimizde sekiz ve dört sayıları kaldı. sekiz bölü dörtten E'yi de iki olarak bulduk. Bu sayıların toplamı kaçtır demiş. Hepsinin sonucu tam sayı olduğunu biliyorum. yedi artı üç on, on üç, on beş, on yedi cevabım E seçeneği olarak bulunmuş oldu. Geçtim yeni sorumuza. birden dokuza kadar tam sayıların altı tanesi her kutuya farklı sayı gelecek şekilde yazılacak. Kullanılmayan sayıları topla demiş burada bize. Öncelikle hamlemiz şöyle olsun. birden dokuza kadar olan tüm sayıları yazalım. altı, yedi, sekiz ve dokuz. Daha sonra toplamları beş olan. Toplam beş olan bir ile dört olabilir, iki ile üç olabilir. Bir de ilk hamlemiz bölme ve çarpma üzerine olacaksa beşi bire bölsem olur. beş ve biri harcadım. beş ve bir gitti. Toplamları beş yapan iki ve üç kaldı geriye. iki, üç. Farkı beş yapan dokuz ile dördü çıkarsam beş yapar. dokuz, dört. Kullanılmayan sayıların toplamı diyordu bize. Yani altı, yedi ve sekizin toplamı. altı, yedi daha on üç, sekiz daha yirmi bir olarak bulmuş oldum. Cevabım B seçeneği oldu.
Geldik iki bin on dokuz T Y T sorusuna. birden sekize kadar sayıları bize vermiş. A sayısını sormuş. Şimdi bölünce dört yapan bir ve dört var. dört bölü birden ve sekize iki var. Tam olarak bilmiyorum o yüzden. Çarpınca dört yapan dört ve bir var. Birbirinden farklı sayılar yazıyoruz her kutuya. O zaman sekiz ile ikiyi üstte kullanmışım. sekiz bölü ikiden dört. Çıkarınca dört yapan üç ve yedi var. yediden üç düştüm dört. beş artı altıdan cevabımız on bir olarak bulundu. Yani çerez niyetine çözebileceğim, bize puan kazandırabilecek sorudur. Tabi burada şöyle de diyebilirdi. birden sekize kadar sayılar yazılıyor derdi. Biz birden sekize kadar önce sayıları yazıp sonra eleme yöntemine giderdik. Geldik yeni sorumuza, A Y T iki bin yirmi beş sorusu. ikiden dokuza kadar sayıları bize yazmış. Her kutuya farklı sayı gelsin diyor. A ile B'nin toplamını bizden istemekte. Şimdi çarpınca on iki yapan ne var? Çarpınca on iki yapan ikiye altı var, üçe dört var. Mesela diyelim ki ilk başta aklımıza ne geldi? ikiye altı geldi. iki kere altı dedik on iki. Daha sonra bölünce iki yapan ne olabilir? Bölünce iki yapan sekize dört yapabilir. Mesela bölümü dört yap, iki yapan sekize A'yı sekiz dedik. Buraya dört dedik. Bir deneme yanılma sorusu gibi düşünebiliriz burada. Toplamları on iki yapan. Şimdi toplamları on iki yapan burada ne var? Elimizde kalan, geriye kalan sayılar üzerinden bakarsak. Bu arada biz kimleri kullandık? ikiyi kullandık, altıyı kullandık, sekizi kullandık, sekizi kullandık ve dördü kullandık. Geriye kalan sayılar üzerinde toplamları on iki yapan üç ve dokuz var. üç ve dokuza üç var. Elimizde kimler kaldı? yedi ve beş kaldı. yediye beş kaldı. Farkı da iki yapıyor. Sayıyı tutturduk zaten. Bu durumda A sayısı kesinlikle sekizdir. B sayısı da yedidir dedik. Toplamları nedir? on beştir dedik. Bir de şuradan da yapılabilirdi. Belki dörde üçü denerdik. Belki o zaman olmayacaktı. üç ve dört çarpımları on iki yapan. Daha sonra alttaki sayıları deneyecektik. Şu an için çözmüş olduk. Yani ilk hamlemiz burada önemli. birden yediye kadar sayıları vermiş bize. Bu işlemin sonucu dört. A B çarpımı nedir? Şimdi şöyle düşünebiliriz. Bakın önünde eksi var A'nın, B'nin de önünde eksi var. Bunları diğer tarafa atalım. Yani olay şundan ibaret oldu. Kutucuk artı kutucuk artı kutu artı kutu artı kutu eşittir. Şurada bir A sayısı var, artı B sayısı var, artı bir de dört var. Şimdi olabildiğince basit düşünmeye çalışalım. Bizim elimizde totalde yedi tane sayı var ve biz bunları kutu içine yerleştireceğiz. Ve eşitliğin sağ tarafında üç tane sayı var. Eşitliğin sol tarafında ise beş tane sayı var. Her bir kutu bir sayıyı temsil ediyor sonuçta.
Şöyle düşünsek olur sanki, yani küçük olan sayıları biri, ikiyi, üçü, dördü ve beşi sol tarafta harcayalım. Sebebi ne? Çünkü çok sayıda kutu var. Diğer kutulara altı ve yedi sayılarını koyalım. Bu durumda baktığımızda birden beşe kadar sayılar toplamı on beş, altı, dört daha on, yedi daha on yedi oldu. Bakınız eşitlik sağlanmadı. Bu eşitliğin sağlanabilmesi için şöyle bir şey yapsak olur. Mesela beş ile altı yer değiştirsin. Bir tane buraya gitsin, bir tane buraya gelsin. O zaman olay hikayemiz şöyle oldu. A sayımız beş, B sayımız yedi idi ve artı dört. on altı eşittir. on altı eşitliği sağlandı. A'ya beş, B'ye yedi dedim. beş kere yedi cevabımı otuz beş olarak buldum. Gayet mantıklı bir çözüm oldu. Baktığımız zaman genelde şunu veriyordu ÖSYM bize. Yani iki kutuyu yan yana veriyordu. Çarpma ya da çıkarma formatında ya da toplama formatında eşitlikleri veriyordu. Birden fazla bu formatta kutu varsa eksi olanları diğer tarafa gönderdik ve eşitliği sağlamaya çalıştık. Geldik iki bin on yedi Y G S sorusuna. Bakınız bir toplama çıkarma işlemi sormuş. İşlem yeteneği sorusu. sekizden neyi çıkartırsam yine aynı sayı olur. Tersten düşünmem de mümkün burada. Bakınız nasıl tersten. Basitçe düşünelim. Mesela elimizde on iki sayısı olsun. Mesela on ikiden, ee, yedi çıkardım. Ne oldu? beş oldu. Bakınız alttaki sayı ile üstteki sayının toplamı, yani şu ikisinin toplamı bir üstteki sayıyı veriyor değil mi? Ana mantık bu yani. Yani burada da aynı şeyi kullansam, B'ye B eklesem sekiz olması lazım. Aynı iki sayının toplamı sekiz ise o halde B dediğimiz sayı dörttür. dört ile dördün toplamı sekiz ya da sekizden dört düştüm dört oldu gibi düşünebilirim. B sayısının dört olduğunu biliyorum. dörtten hangi sayıyı çıkartırsam dokuz yapar. E, dörtten bir sayı çıkartırsam dokuz yapmaz. Bir tane elde almam lazım. Ve A sayısı dört diye aşağı inmiş. Demek ki A sayısı bir tane de yanı elde verdiği için A sayısı eskiden neydi? beşti. Bu durumda A artı B yani beş artı dörtten cevabımı dokuz olarak bulmuş olurum. Geçtim yeni bir sorumuza. M S U iki bin on sekiz sorusu. E, altıgenden oluşan düzenek verilmiştir diyor. Köşelerinde bulunan çemberde yazılı olan sayıların toplamı birbirine eşittir. Şimdi şöyle düşünebiliriz. E, iki artı bir üç, yedi daha on, on dört, on yedi, yirmi beş. Yani şuradaki altıgenin toplamı yirmi beş. Şimdi de geçtik şu altıgene toplayalım. dört, üç daha yedi idi. yedi, dört daha on bir, on bir, beş daha on altı, on altı, iki daha on sekiz, on sekiz artı A yaptı. Bunların hepsi birbirine eşit olacak. on sekiz artı A. Diğer yandan Şurayı toplamaya çalışalım. sekiz artı iki, on, on üç, on üç beş daha on sekiz, dört daha yirmi iki, yirmi iki artı B yaptı. Hepsinin toplamı birbirine eşitliyordu sorumuzda. Bu durumda A dediğimiz değer yedidir. Çünkü on sekiz artı yedi yirmi beş. yirmi iki artı B dediğimiz değer üçtür. yirmi beşe eşit olacaksa yedi artı üçten cevabımız on olarak bulundu. Çerez niyetine çözdüğümüz bir soruydu. İfadelerinde boş kutuların içine toplama, çıkarma, çarpma işlemleri gelecektir diyor ve sonuç birbirine eşit olacaktır. Hangileri gelmelidir şeklinde bizlere sormuş. Şimdi şıklardan yapılabilir. Başka. Mesela şöyle düşünelim ilk etapta. A şıkkını deneyelim. Toplama işlemi koydum. Eksi iki artı ikiden sıfır oldu. Daha sonra çarpma işlemi koydum. Eşittir eksi dört oldu. Bu tutmadı. Yani eledim. Aynı sonucu vermedi. Biri sıfır verirken diğeri eksi dördü veriyor. A şıkkı olamaz. Hatta toplamayla başlamasın, çıkarmaya da çarpmayla başlasın. Çıkarma dedim ilk hamleme eksi dört. Eksi dört vermesi için çarpma kullanalım. Eksi dört. Burada da toplama kullanalım. Eksi iki, eksi iki daha eksi dört. Evet, sağladı. Eksi yani çıkarma, çarpma, toplama, çıkarma, çarpma, toplama. Cevabım C seçeneği olarak bulundu. Geçtik D G S sorusuna. Kutuların içine hangileri gelmelidir sırayla diye sormuş. Basit bir soru olmuş burası. yirmi altıyı ikiye bölsem on üç yapar. yedi eklesem yirmi yapar. Bölme ve toplama gelmelidir. Bunlar da tabii işlem önceliğine dikkat etmek lazım. Gerçi parantez olarak vermiş. Parantez vermeseydi belki soru biraz daha zorlaşabilirdi. Ama bu haliyle soru gayet kolay bir soru olmuş. Geçtik son sorumuza. Diyor ki içinde bir A doğal sayısının yazılı olduğu en kenarlı çokgen sembolünün değeri bu şekilde formu bulunuyormuş. Bunu da ÖSYM seviyor. Hem T Y T hem A Y T anlamında. ALES'te de seviyor. K P S S'de de sevdiği bir soru tipi. Bakın bir fazlasını çarpmış, n deyince durmuş. Yani sayı adedi kadar gitmiş. Anlamayız diye bir de bize örnek veriyor. Kutunun içinde iki yazılı. Yani bir fazlasından başlıyorum bakın ve yoluma devam ediyorum. ikinin bir fazlası üç, dört, beş, altı. Niye altıda durduk hocam? Şundan durduk. iki artı dörtten dört kenarlıydı. altıda durdum. Yani dört ile başladıysam kaç kenarım var? sekiz kenarım var. O zaman şöyle yapacağım. dört ile başladıysam on ikide duracağım. Pardon, beş ile başladıysam bir fazlasında başlıyordum. on ikide duruyorum. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tabi arada çarpma işlemlerim var. on bir ve on iki. on ikide durdum. Yani toplamda sekiz tane sayı yazdım kısaca. beş yazmış, altı kenarlı, beşe altı ekledim. on birde durmam lazım ama bir fazlasından, yani altıdan başlıyorum. altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir dedim. Şöyle baktığımızda altı, altıyı temizler, yediler birbirini, sekizler birbirini, dokuzlar, onlar ve on birler temizledi. Geriye elimizde beş ve on iki sayıları kaldı. beş çarpı on ikiden cevabı altmış olarak bulduk. Diyor ki hangi sembolle ifade edilebilir? Tabi burada şıkları denemem lazım artık.
dört yazılı üç tane kenarı var. Yani beş, altı, yedi çarpımı altmış değil. bir yazılmış dört kenarlı iki, üç, dört, beşi çarpacağım. Zaten üç, dört, beşin çarpımı altmış. Bu yüz yirmi yaptı. ikiden başladım. üç, dört, beş, altı. Ee, bu sayıların çarpımı evet geçti yani. D şıkkını denediğimde üç, dört, beşin çarpımı demektir. Evet, üç, dört, beşin çarpımı altmış olarak buldum. E şıkkında incelemiş olsak dört, beş, altı, yedinin çarpımı olacaktı ve geçecekti. Cevabım D seçeneğidir. Böylece işlem yeteneği ile ilgili güncel soruları çözmeye çalıştık. Bu videoyu bu şekilde bitirmiş olduk. Sonraki videolarımız konu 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 tüm konuları bu şekilde taramış olacağız. Ee, eğlenceli olacak. Yani şöyle, e, hem öğretici hem eğlenceli. Bize mutlaka bir şey katmış olacak videonun sonunda. Evet, bunun P D F'sini videonun alt kısmına koymayı düşünüyorum. Oradan temiz P D F'si ve çözümlü P D F'si olacak. Önce kendiniz çözebilirsiniz. Sonra videosunu izleyebilirsiniz. Ee, ya da şu yapılabilir. Yani çözüm P D F'si incelenebilir doğrudan. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalınız.